Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere oyunun en bozuk taktiğini göstereceğim. Tabii bu bana göre böyle. Bu arada bu taktiği göstermeden önce e, sizlere birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu siz izlerken ben bu videoyu on iki saatte yüklemiş olacağım. Şu ekranın ışığını açacağım. Siz görmeseniz de beni etkiliyor. Heh, tamamdır, böyle iyi. Arkadaşlar siz bu videoyu iz-, izlemeden önce ben tam on iki saatte bu videoyu yüklemiş olacağım. Çünkü gitme lan, git lan, lan niye bıraktın lan, Q başladım. Böyle oynanmaz. Siz böyle oynamayın. Ee, arkadaşlar benim şimdi upload'u düşük olan bir tane internetim var ama download'ı güzel olduğu için, e, onunla oyun oynuyorum. Mesela şu anda oynadığım oyun. Ee, ve yayınları ve videoları yüklediğim harici bir Superbox'ım var. Ben onun faturasını ödedim, tamam mı? yirmi üç Nisan'da ödedim. Ama abi saçmalığa bakar mısınız? Bir cenabetlik mi, bir şanssızlık mı anlayamadım. Bu sıralar hani bu sıralar hep başıma böyle saçma şeyler geliyor. Ee, faturadan dolayı benim internetimi kestiler. Ya neden kestiniz internetimi diye aradım. Ben zaten faturayı ödedim dedim. Yo, ödenmemiş dediler. E, de, dekonta attım. Allah Allah ya, bunu bize mi ödediniz diyorlar. <laughs> Lan Turkcell yazıyor dekontta. Kime ödeyeceğim? Babama mı ödeyeceğim? Tamam zorlama zorlama, dur bir şey anlatıyorum. Bir dur, bir sakin bir dur ya. Böyle saçma bir şey geldi başıma ya. Mail falan attım. Düzeltmelerini bekliyorum ya. Parayı ödüyoruz. İnternetimizi kesiyorlar, ne kadar saçma bir şey ya. Neyse arkadaşlar, bu pazartesiye kadar düzelmez. Ben pazartesiye kadar on iki saat boyunca sizler için video yükleyeceğim bu arada. Ya bildiğiniz şaka değil yani. sıfır nokta üç mü sıfır nokta dört mü ne upload var bu benim, e, ilk internetimin. İkincisinin tabii yüz upload'ı var ama yapacak bir şey yok. Ben on iki saatte uyumadan önce sizler için koyarım bunu. Uyandığımda da üç beş saatte beklerim yüklenmesini. Sorun yok. Satranç matranç oynarım. Bir şeylerle ilgilenirim. Bir şeylerle zaman geçiririm. Evet, şimdi konuya gelelim. Evet, başlıkta gördüğünüz gibi konuya gelelim. Kusura bakmayın. iki dakikayı M S var ya, sanki bir tık delay var. Tam öldü öldü. Öldü o, o öldü öldü. Öldün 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 öldü. Tık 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 tık. Ay ölmedi lan, on canla kaçtı. Neyse sorun değil. Şimdi arkadaşlar savaş ürünü giriyoruz. Zaten bunu, e, birçoğunuz bilmiyorsunuzdur ama ufak bir kesim bunu biliyordur. <clears throat> Şimdi bak, savaş ürünü giriyoruz. Savaş ürünün ekstra can çalması var. üç yüz can veriyoruz, tamam mı? Savaş ürününe üç yüz can verin. Boru gibi canınız olsun baba. Lan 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 lan. Yavaş yavaş. Böyle base atın. Savaş ürününe üç yüz can girdikten sonra şu mana botunu şunu alıyorsunuz. Bir tane de bundan alıyorsunuz ve direkt orman itemini tamamlıyorsunuz. Tamam baba, üç yüz can vermeyi unutmayın ve savaş ürününden üçüncü olarak şu pasifi seçin. Neymiş? Kan Festivali. Bunu seçin. Tank olacaksınız. Olayınız gerçek hasar atmak. Şimdi orman ve bitmeyen savaşta gerçek hasar atacağız. Sizlere oyunda Ee, burnum tıkalı, kusura bakmayın. Sizlere oyunda nasıl dans ettiğimi göstereceğim arkadaşlar. Rakiple nasıl dans ediyorum sizlere onu göstereceğim. Kaja güzel oynadın. Bu agresifliği sevdim. Tamam, aldım ben onu. Eyvallah Kaja'cığım. Yanıma hayret, bu videoda agresif bir oyuncu gelmiş. Güzel güzel güzel. Sizlere rakiple nasıl dans ettiğimi göstereceğim. Zaten bunu benim sıkı takipçilerim biliyor. Onlar benim demek istediğimi anlıyorlar. Canlı yayınlarımı izleyenler büyük, hani büyük olasılıkla onların çoğu biliyor. Çünkü hepsine gösterdim. İlk başta insanlar canlı yayınlarımda tepki veriyordu. Ulan nasıl böyle bir şey olabilir? Aşırı oyun oynanır mı ya? Jin ya diyenler oluyordu. Ee, şunu alalım, şunu da alalım. Her şeyi alacağız. Bütün ormanları alacağız orman eğitimi için. İşte böyle diyenler oluyordu. Sonra denedikten sonra ve ben gösterdikten sonra oha diyen çok fazla kişi oldu yani. Gerçekten de oha. Abi gidip buna nişancı çıkanlar da oluyor. Şey de oluyor ama ben savaşçı oynuyorum. Ee, herkesin çıktığı build'e saygım var. Kendiniz bilirsiniz. Ben böyle oynuyorum ve fazlasıyla güçlü. Öne geçtiğiniz zaman yargılıyorsunuz. Direkt yargı yani. Yargı modon. Yapıştır ona. Turtle yapabilir miyiz? Oyunda hafif bir delay var bu arada. Akşam saati diye mi böyle bilmiyorum ama. Hafif bir delay var oyunda. Turtle'ı alırsam çok daha güçlü olacağım ve orman item bitmedi. Şu an erken dakikalardayız. Maç ilerleyince demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. İnşallah delay olmaz da. Böyle bir rahat rahat rakibin base'inde bir dans ederim. Adamlara neler yapıyorum sizlere göstereceğim. Bilmeyen kardeşlerim öğrensin ya bunu. Öğrenin baba. Zaten güçlü bir şampiyon. Ha, ba- çoğu ligde şey yiyor mu? Ban yiyor mu? Yiyor. Ama öğrenin olsun. Aha, enayi öldü. Lan! La gerçeğine vur. Gel lan buraya. İnşallah ghost'un yoktur. Ay ay ay, kaçtım mı lan? Ay ay ay, geliyor, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Attım arkaya bunu. Kaç kaç kaç. Şimdi hiç sorun değil. Kill almışsınız almamışsınız öyle de çok sorun değil. Ha, alırsınız sizin faydanıza. Bu faydanıza çünkü pasif çalıştırıyorsunuz. Her kill aldığınızda fazladan da ekstra can çalıyorsunuz skill'lerinizle, yani yeteneklerinizle. Skill yetenek demek arkadaşlar. Şimdi orman itemimiz bitti. on stack'imiz de geldi. on beş stack'e de çıkartabileceğiz. Oradan ekstra bir gerçek hasar alacağız. Hop hop hop. Yanlış tekme, yanlış tekme. Öyle oynanmıyor. Şöyle bir takla atalım. Şimdi bitmeyen savaş da bitecek. Bakın aldığım manalar hem benim manamı şey yaptı, e, düşürmedi. Hem de gerçek e, hasar item'ına çevireceğim. Tabi attack speed botuyla da oynanıyor mu? Oynanıyor. Ama benim oyun stilime aykırı olduğu için ben oynamıyorum. Ama güzel de oluyor. Attack speed botuyla da güzel oluyor bu karakter. Onu da söyleyeyim yani. Ee, benim de attack speed çıktığım çok nadir oyunlar oldu böyle beş on tane. Şu gerçek. Şimdi abi bak, Red'den gerçek hasar alıyoruz. Flywheel kendisi gerçek hasar vur- vuruyor. Ee, şeyden orman item'ından alıyoruz. Bitmeyen savaştan alıyoruz. Bir de gideceğim ben şey alacağım buna. Ee, şu item'ın adı neydi? Cehennem kılıcı. Ondan gerçek hasar alacağım. H P yüzdesine göre vuracağım. Ondan sonra bir de gideceğim şu e, kemerden alacağım. Bir de oradan gerçek hasar vuracağım. Yani bu ultra bozuk bir taktik. Yani oyunun en bozuk taktiği. Hadi gel birazcık dans edelim.
Gel gel. Ay ay ay, tekme tekme atarsa öldüm. Tekme öldüm öldüm öldüm. Dört kişinin arasında kaldım. Gördünüz değil mi? Bak beni kesmeleri şu an hiç sorun değil. Yapacaklarımı yine yapacağım. Beni kesmeleri ne kadar uzun sürdü. O kadar uzun sürdü ki. Bayağı uğraştılar ve ben A D C'yim. Şu anda ben de, e, farklı bir ürün olmuş olsaydı saniyede ölecektim. Şimdi ya her türlü öldüm. Her türlü öldüm ama olaya şu açıdan bakın. Bu al sana bir kalp benden de. Atamıyorum ölüyken kalp, neyse. Hani bunu fightlarda düşünün ya. Benim lehime olan fightlarda düşünün bir de bu tanklılığı. Oyun geçtikçe de artıyor tabii bu can çalmayla. Bir de oradan düşünün. Hepsini sizlere uygulama olarak göstereceğim. Bilmeyenler öğrensin. Şampiyon bozuk. Ha, onu söyleyeyim yani. Flywheel bozuk şampiyon. Zaten çoğu maçta ban yiyor. Claude da bir ara ban yiyor da bu sıralar pek ban yemiyor ya. Onu fark ettim. üç mint yapınca çok güçlü herhalde. Biraz orman dönelim. Oyunda hafif bir delay var bu arada. elli M S olduğuna bakmayın. Şu an yüz yüz elli arası bir delay alıyorum. Bu delay birazcık sıkıntıya da sokuyor beni açıkçası. Mesela W atıyorum ya hiç durmadan spamlarken. Biraz sıkıntı oluyor. Bekleyebilir miyiz? Bir de mi yıkacağız oyunu? Ya çok def yapıyorlar abi adamlar. Bizim şampiyonlarımızdan dolayı. Şimdi Grock versus Franco. Franco ne yapabilir ki? Bilen bir Grock Franco'yu oyun oynatmıyor bu arada. Çünkü Q'suyla çekilmiyor. Brom bir bırak beni brocum. Franco, Franco gel buraya gel. Güzel tekme mekme atar diye şey yaptım bastım. Geliyorum ona, ona devam devam. Devam, tamam öldü. Bunu ben alırsam çok güzel olur ya, pasifimi tetikler. Ay ah, aldık. İyi bari kill'i aldık. Ee, Flywheel oynadığım zaman genelde karşımda Chou ve X-Borg oyuncuları oluyor. Ya bu maç Chou geldi ama geneli X-Borg oluyor arkadaşlar. Red'imiz çıktı. Red'imizi de almaya gideriz birazdan. X-Borg oyuncularını da rahatlık bir şekilde ezebiliyorum bu şampiyonla. Zaten birçoğunuz da bunu yapabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Şampiyonun gücünden dolayı. Franco çok fazla fokusluyorsun bana ya. Sen de çok fazla gereksiz agresif oynuyorsun ama güzel bir harekette. Oo, outplay. Abi içine girdiği gibi direkt outplay etti ya. Franco bir vallahi bir sal beni vallahi bir git bir sal beni ya. Kaç ya bir şey yap. Franco taktı kafayı bana. Böyle Franco'nun baskısı insanı çok tilt ediyor ya. Ha çektim ha çekecek. İnsanı cidden çok tilt ediyor.
Bugün oturdum arkadaşlar. Şimdi pazartesi gününe kadar hani bu internet olayı düzelmeyecek ya. Belki pazartesiden sonraya kadar da olabilir. Yayın da açamıyorum bu arada bu olaydan dolayı. Abi bu, bu aralar başıma çok kötü şeyler geliyor ya. Bilmiyorum, okuyup üfletmem lazım. Bir şey yapmam lazım. Anlamadım yani.
Keep up the rhythm.
Hani iğne ucu kadar şey de bırakmıyoruz yani. Ne- neden böyle bir şey oluyor anlamadım. Şu an çok fazla güçlüyüm. Şu an bayağı güçlüyüm. Çeki çekersen tam öldü o. Şöyle tık taklaya attık. Güzel asist aldık. Fena değil. Devam beyler, devam devam devam. Devam devam, hiçbir şey yapamaz. Desk var ya. Desk var ya. Çatır çutur vuruyor adamlara.
One strike, one skill.
Bizim midimiz baskıyı güzel koy- kurmuş yani şimdi. Allah var, çocuklar güzel oynuyor. Tık tık tık.
Speed, precision, and strength.
Öldün. Öldü bu kardeşimiz.
You have slain an enemy.
Ay ay ay, kaçmam lazım. Franco çekme beni. Franco çekme beni. Franco bırak beni. Abi çekti vallahi çekti. Ya bir git bir git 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 bir git.
Slain.
Çık hayatımdan ya. Lan o onun fake'i fake. <laughs> Fake'ine ulti attı. Ya Franco'nun ultisinden kaçılmıyor ya. Harbi kanser şampiyon. Lan git takımını koru.
Lord resurrecting.
Clint'i keserdim bu arada orada. Can çalmamdan, tanklığımdan dolayı da olmadı. Kaçmak zorunda kaldım. Ay yanlış build çıktım. Yanlış build. Arkadaşlar ben size build sıralamasını da söyleyeyim de. Siz benim build'ime bakmayın şimdi. Bunu çıkmayın. Ama tabi bu da iyi bazı maçlarda iş yapıyor ama bu birazcık ters. Otomatik çıkmış ya.
One strike, one skill.
Vallahi otomatik çıkmış. Build şu şekilde arkadaşlar. Bu ama şu attack speed botu olmayacak orada. Şu mana botlu en alttaki build'e mana botu ekleyin. Bak en alttaki build'e mana botu ekleyin. O tarz oynayın. İsterseniz attack speed botu da oynayabilirsiniz ve oraya orman item'ını da ekleyin ha.
Rhythm.
Onu da unutmayın. Onu da dipnot olarak geçeyim.
One strike, one skill.
Öldük, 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 öldük. Aha kurtuldum. Başka bir A D C olmuş olsaydı tek yemiştim.
Speed, precision, and strength.
Bu adamlar çok def yaptığı için olmuyor şu anda. Birden bizimkiler bir atağa kalksa bence birden oynarız onları.
One
Çok güzel kafa, çok güzel kafa. O da ölür, o da ölür. Şeyim var, aygısım var. Hop çekmeye çalışacak. Bir tane daha gerçek hasar alalım da şeye gitmeyeceğim ya. Çok fazla tank... Ay çekiyordu. Çok fazla tank olmadıkları için cehenneme şu an pek gitmeme gerek yok. Adamların can barları da bir tek Franco da yüksek.
one strike, one skill.
Şimdi can diğerine göre vuruyoruz ya.
Gideyim de şu red'i alayım ya. Bekleyin bekleyin red'i alayım. İyi bari bir maç. Biz, bizimkiler e, domine etse de midden maçı şey yani.
Your team destroyed
E, nasıl diyeyim? Erken bitmiyor maç. Erken biten maçları sevmiyorum ya. Sadece video için değil, oyundan da keyif almıyorum. Eskisi gibi böyle çok tryhard oynamıyorum ya.
one strike, one skill.
Eğlencesine oynuyorum. Maçlar erken bitince keyif almıyorum. Ee, güzel beğeni gelirse sözüm olsun, müsait bir zamanda sizlere şöyle bir adam akıllı böyle V S attığım, bir vs bir demeyeyim de genelde bot lane'de iki vs bir oluyor. Çok istisnai durumlar hariç. Sizlere şöyle güzel bir Flywheel maçı daha çekerim arkadaşlar. Güzel beğeni gelirse aklımda bulunsun yani o da. Şunun şeyini kesin, fake'ini kesin. Hop. Hani bu maç benim birazcık kursağımda kaldı yani. Bir maç daha çıkar bence. Ondan söyledim. Böyle karşımda şöyle X-Borg'la V S attım. X-Borg da hafife alınacak bir şampiyon değil bu arada.
Speed, precision.
Şey bir şampiyon yani. Gerçek hasar vuran bir şampiyon. Baba devam edebilir miyiz? Aman diyeyim, dikkat. Tamamdır. Şimdi bana <clears throat> şimdi bana şunu ver. Valla benim almam daha iyi olur. Red'im bitecek de bot lane'e gitmek istemiyorum. Red'e şey e, şu an Lord'u alsak direkt maçı bitiririz de.
Faster.
Abi bir maçı bitirmesek ben bir şey denesem olmaz mı? Geliyor oradan.
To be or not to be.
Arkalarından gitsem şöyle. Tekme yemediğim sürece sorun olmaz.
Shut down.
Burada Chou var.
An ally has been
Sen şöyle bir öl. Bakın şimdi arkadaşlar tanklığımı izleyin. İzleyin, bundan bahsediyorum. Ama Franco ulti atarsa bir şey yapamam yani. Bir Franco bir... O ölmedim. Aha. İşte bundan bahsediyorum. Ölmedim. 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 Hala ölmüyorum. İşte bundan bahsediyorum ya. Sen de öl lan. Bırak lan beni. Okuma lan Ferhat abinin mektubunu. Oy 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 ölmüyorum lan. <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Ya Franco.
Rhythm.
Bir şey vereceğim kardeşim. Videodayım ya. Bir dur bir ya. Bunları da espri olsun diye söylüyorum bu arada. Tabii ki de adam durmayacak. <laughs> Tabii ki de bana saldıracak.
One strike, one skill.
Oğlum mal Clint değil. Clint vurdu zaten. Adamın yapabileceği bir şey yok ki. Bu şampiyonun buff yemesi lazım. Late game A D C'si. Adam early'de kasamadığı için late game'de bu durumda yani.
Rhythm.
Yapacak bir şey yok. O adamın tek yapacağı şey free kill toplayıp ya da pozisyon alıp farm yapmak. Abi yakalayın şunu. Hook'la mook'la çalacak şimdi.
Or not to be.
Bir de bununla uğraşmayalım ya. Var mı gelen? Var mı gelen?
One strike, one skill.
Faster and faster.
Abi şeye girmeden ölür mü? Ah be pasifi. Yeni Hanzo. İçimize giriyor. Hayabusa gibi.
To be or not to be.
Franco yokken direkt saldırabiliriz.
Faster and faster.
Abi ölmüyorum ya. Ölmüyorum. Tek yemiyorum ya. Abi harika bir şey değil mi? Kötü oynadım ve ölmedim. Amblem öyle bir kurtardı ki bizi. Ya sen bir git. Git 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 git.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Durun bir dans edeyim şunlarla. Dedim ve Franco kafama ulti attı. <laughs> Dediğim oldu. Dediğim oldu harbiden. Dur öldü o da. Durun bitirmeyin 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 bitirmeyin. Bitirmeyin base'de keselim.
Your team destroyed a turret.
Gel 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 lan. Gel lan. Güzel maçtı. Takımımı da buradan tebrik ediyorum. Vallahi videolarda böyle takımlar bana pek gelmez. Ben böyle cebelleşirim, kanser olurum, çıldırırım, terlerim. Ama bu maç pek öyle olmadı. Sizi de tebrik ediyorum beyler. Helal olsun, güzel. Güzel M V P aldım ama M V P bence middeki kardeşlerim şey hak etti ya. Bence ben etmedim. Çünkü onlar maçı güzel domine etti. Ulan bugün ne kadar mütevaziyim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoya güzel beğeni gelirse müsait bir zamanda. Tam zaman vermeyeyim çünkü e, bayağı bir video stoklayacağım, yirmi otuz tane. Bir de yeni e, seriler var kafamda. Bir de ilerlettiğim seriler var. Yani tak diye atamam o yüzden. Güzel beğeni gelirse müsait bir zamanda sizlere şöyle güzel bir flying maçı da atarım. E, kanala abone olup zili açarsanız bütün bildirimlerden haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.